Bakalım evi bulabilecek miyiz?
Aa, ahtapot öldü. <laughs>
Elle mi öldürdün?
Ha. Ama elektrikler dalıyor şimdi.
Vallahi süper.
Ana.
Yalan be ya, atıyor amına koyayım.
Onları da öldürdüm. Aa, hepsini öldürdüm.
O elektrik kötü ya.
Patlatacağımız base'i buldum lan. Berk.
Hı.
Patlatacağımız base'i buldum.
Abi bak anlamıyoruz galiba ya.
Ulan elektrik.
Amına koyayım içtiniz, trollediniz iyice be server'ı, yemin ediyorum.
Hı. Ne diyor lan?
Allah Allah. Tümümüzde doğmuyor adam base patlatacağım diyor ya.
Ha evi buldum lan.
Kardeş bugün günlerden ne? Aha.
Ne oluyor lan?
20-30.
ORP Fortfield.
Bu ne demek lan?
Biri bizim alana girmiş. Herhalde.
Ben geldim ama.
Eski base'in etrafından yazıp geçmişler.
Ne öldü?
Ya siyah inci kasıyordum ya.
Oha! Sen 200'lük mutasyonu nereden buldun birader?
Mağaranın içinde.
Adamın base'ini aldırdın değil mi sen amına koyayım?
Mağaranın içindeyim ben ya. Bizim base'in girişinde mağara var, biliyor musun?
Biri öldü ama.
Çok güzel. Allah'ım ya Rabbim, adam gitti mağara geziyor ya.
Kanka Scuba Flippers basılmıyor.
Kardeş sen niye kasıyorsun ya İnci, ben anlamıyorum niye, bak hani anlat bana bu mevzuyu ya.
Niye mi?
Niye kasıyorsun?
Siyah inci.
Sen ne yapacaksın sen İnci'yi?
Tek tier yapacağım.
Her şey bitti. Amına koyayım her bok yedik, bittiklerimiz kaldı amına götümüzde. Benim pitem öldü.
Yes.
Ya sana laf anlatayım derken var ya abi. Bak tekrar söylüyorum. Base'de bir tane eser görmeyeceğim abi. Atarım hepsini yere bak. Size o kadar söylüyorum amına koyayım hiç. 3 gün falan 4 gün girmeyeceğiz abi çekleri emekleri yok amına koyayım hiçbir şey. Tek başıma yaptığım base'i amına 2 saatte yapıyorum. 5 kişi 2 saatte bir bok yemedik ya. Amına koyayım burada da ölüp duruyorum habire.
Kanka base güzel ya. Patlamaz yani. Ama hayt lazım.
Nasıl geleceğim şimdi buraya? Recep var ya, yemin ediyorum.
Geldim.
Timsah.
Bu blueprintler geldi. Şunu atayım.
Öldüğüm yere bak ya.
Anasını o kadar dur.
Şimdi golem geliyor. Hadi bakalım. Yansın geceler. Pelin su golemler.
Golem yüzüyor mu ya?
Yüzüğü.
Kim bu? Hah.
Ne yapıyorsun burada?
Kuş arıyorum. Hani yam yam gibi geziyoruz etrafta.
Niye lan?
Kim? Burada biri var.
Baksana.
Adam bir beni kovalıyor.
Geleyim mi?
Yo.
Anam burada golem varmış lan. Abicim niye söylemiyorsun?
Öldürdüm.
Çavi golem, Çavi golem var ha.
<laughs> Allah.
Haberin olsun ha. Sonra deme de deme ha.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
<laughs> Allah hepimizden razı olsun.
O değil de araya sıkıştı. Ha, tamam. Bu yandan gelen niye kaçıyormuş? Şimdi anlıyorum.
Niye? Taret mi var?
Ulan sağ tarafta golem var, arka tarafta T-Rex var.
<laughs> Çavi senin adın ne?
Bay derler.
Bay bayan.
Ta ne zaman isim ya.
Bu da benim.
Onun üstüne biniliyor mu lan? Ha, binilmiyormuş.
Onu alabiliyorsun üzerine.
Hmm.
Şimdi
Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Ne yapıyorsunuz?
Ulan
12.300 bilmem kaç polimer. At bunu fabrikatöre.
hayvan bize saldırdı. <laughs> Bizim timsah gitti, diğer timsah öldürdü.
Recep şey ne Recep ya? Mithat.
Ne?
Buyur abi.
Sen Taner'i al abi. Bir tane pite yapın abi.
Tamam.
Alın abi base'den 2 tane 3 tane kazma. Gidin abi metal kasın abi. Doyasıya metal kasın. Kristalimiz yok. Kristalimiz hiç yok.
Tamam şimdi o yanlara doğru gidiyorsun.
Ne yapıyor burada? Ne yapıyorsun? Ne basıyorsun lan sen burada?
Elektronik. Kanka beni bir çimentoya at ya. Şu kaplumbağayla.
Oğlum kuş yok kuş. Argen yok.
Çok güzel.
Ne yapıyorum 2 saatte? Gittim Stigo temledim. Stego'dan şey yaptım. Marco kastım bir 15K. Şimdi ondan şey yapacağım işte. Argent'e inmeyeceğim. Ondan sonra başka ne? Yani Bronto lazım bize. Vesaire vesaire.
Bronto lazım.
Değil mi?
Ne yapacağım Bronto'yla?
Narko kasacağım. Bu narko yetmez ki bize. Stego'yla yüzü topla toplaya kastım işte ancak 10K'ya. Yetmez bu narko bize. Rifle yapmamız lazım. Rifle şey istiyor. 10 narkotik, bir basit mermi istiyor. Bayağı bir narkotik gidiyor.
Gel biz ikimiz Argene'ye gidelim.
Tamam gidelim.
Bir Argene eğri yapsana sen.
Bunları bastık. Yöneten üstünde yapabiliyorsun ya.
Ne?
Yapabiliyorsun üstünde hemen. Çok bir şey istemiyor. Al bende yapılıyormuş. Al ben yaptım. Şimdi başka ne var? Kurbağamız var değil mi abi? Allah aşkına kurbağamız var değil mi? Sağlam bir şey mi?
Var.
Güzel, sağlam mı?
İdare eder o sen ya.
Ne etmesi oğlum lan 2K hata var. Ne istiyorsun? 6K canı var. Ölmez bu hayvan. Oo bu mağaracı.
Ha, rahat. Rahat ol.
Sen skubalarına bas abi. Normal ilkel skubalarına bas. Sen skubalarına full set. Seni bırakacağım oraya.
Dur. Bir dakika.
Abi siz de şeye gidin. Mithat. Taner abiyle beraber gidin.
Tamam ben şey yapayım.
Ben
Abi bak base'de sağlam kazma var. Hani şu an ideallik kazmamız var. Basın abi 3-4 tane kendinize, yanınıza. Gidin abi ne kadar kristal, metal, taş, ıvır zıvır varsa kasın abi. Aha.
biri öldü. Res.
Ne?
Şu kızdan atsana şu amcayı, şu Bayreks'i. Amcık çok amına koyayım motorla ölmeye.
Dur abi.
Girecek illa oraya.
Ulan ben bir yerde metal gördüm ama. Onu arıyorum.
Tamam hepsi şu an ha RS2 tamam.
Şaka dedim, atma bırak, şaka dedim. Sen klanı bana devret de. Vur oğlum yapma.
Tamam dur bakayım.
Vurma oğlum dur. İki ver herkese de.
Dur ben şimdi sana veriyorum şeyi.
Hazır mısın sen? Sen o silahın mermisinden mi yapacaksın direkt baykuş?
Tabii canım.
Tamam şimdi oldu mu?
Yani sen olmuştur.
Oldu.
Tamam. Eyvallah teşekkür
İşlemiyor lan.
ederim.
Hmm.
500 narkotik. Hemen şuradan basit külçe. Yapmayın, yapmayın.
Temeycin yetmez oğlum. <laughs>
Hı. Ne oluyor öyle?
Ne oldu lan?
Tek at.
Bu adam hep ölüyor lan.
Hayır bak.
Tek attı tek.
Eldeki bu dandik mızrak ha. Bir 350 falan olsa 2, 2, 2.5K vuruyor. Ayağınızdan kalın.
O değil de demin mağarada var ya Metal Hatchet'la var ya terör estirdim onu.
Yemin ediyorum tek attı.
Barut lazım. Barut yok. Oo, ne istiyor? Kömür istiyor. Kömür bol bizde.
Kömür.
Kömür yapalım hacı.
Dur lan dur lan baksana şuna.
Kömür kadar var bizde. Ama kömürleri gördün mü?
Oha aman ha. Bir de ağırlığı 100.
Nasıl basıyor? 5000 5000 mi? Yo.
Ha, kıvılcım tuz yok.
Adamın evin içinden geçmişler ya.
Abi. Basma fazla basma. Şey olmuyor.
Lan bas lan.
Oğlum basma lan zaten 1000 basıyorum amına koyayım, basma basma.